Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizle çiftlik hayvanları oyunumuzu oynayacağız. Ahlas Ege size hayvanlarını tanıtacak. Başlayalım mı Ahlas Ege?
Başla.
Burada kocaman bir hayvan var. Bu hayvanın adı ne Ahlas'cığım?
Wow.
Wow. Adı ne bu hayvanın?
Hava pamuk.
Hayvan pamuk değil. <laughs> Ne adını söyle. Ne bu?
Kutusu pamuk.
Evet, kutup ayısı. <laughs> Peki burada bir tane daha kocaman bir hayvan daha var. Bu hayvanın adı ne?
Au.
Bu hayvanın adı ne anneciğim?
Kurt pamuk.
Kurt pamuk. Peki, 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 peki. Geliyor.
Wow.
Bu ne?
Wow. Dinozor.
Dinozor.
Dinozor pamuk.
Evet. Bir tane daha geliyor, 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 geliyor. Bu hayvanın adı ne?
Bu dinozor pamuk.
Bu da dinozor, evet.
Nasıl domuyor buradan?
Orada o durmuyor çünkü o içi elyaflı anneciğim.
Ha?
Gel bakalım, o durmaz. Hadi gel. Bunu da gösterelim.
Yeter mi?
Tamam, bırak onu yatsın.
Bu nasıl duruyor?
Onu da göster arkadaşlarına.
Arkadaşlar bugün dinozor mami varmış.
Mavi dinozor varmış, evet.
Bu nasıl durmuyor?
Peki. Tamam, o da yatsın. O ne anneciğim?
Wow. Ayşen.
Aslan, evet.
Bu nasıl durmuyor ne?
Öyle duruyor işte.
Duruyor.
Peki bu ne anneciğim?
Fin. Fin pamuk.
Fil pamuk.
Evet.
Evet, bir tane daha geliyor. Bu ne?
Arkadaşlar ben kapa veriyorum. Wow.
Wow, kaplan, evet arkadaşlar.
Kapa pamuk.
Kaplan pamuk. Peki bu ne ya?
Me.
M. Ne onun adı?
Me pamuk.
M.
Ne?
Dağ keçisi.
Ben getirdi. Bu nasıl durmuyor? Yatmış mı?
Tamam, onun ayakları bozulmuş sanırım anneciğim.
Ha?
Onun ayakları bozulmuş. Peki bu hayvanın adı ne anneciğim?
Güzel.
Efendim?
Güzel.
Düzgün söyle. Ne o?
Sopa.
Evet. Zürafa. Ay burada çok tatlı bir hayvan var.
Sopa.
Bu ne ya?
Pana.
Evet, panda.
Pana pamuk.
Panda pamuk.
Ay, bu yatır mı? Bu nasıl durmuyor? Yatır mı?
Evet, yatıyor. Bu ne?
Wow. Wow. Dök anne dök.
Tamam, dökece öyle dökmeden tek tek çıkartalım. O ne elindeki?
Dinozor. Dino.
Peki bu tatlı şey de ne ola?
Eyvah.
Zebra, evet.
Nasıl doyacak anne bunu?
Tamam, duruyorsa o şekilde koy, durmuyorsa yatır anneciğim.
Yetmeyecek.
Tamam.
Dursun. Anne nasıl doyacak?
İşte burada bir tane daha hayvan var.
U a a a. U a a a.
Ne o hayvanın adı anneciğim?
Mamon.
Peki bu hayvanın adı ne?
Me. Me.
Adı ne?
T. Ya bu şeyini dursun.
Tamam, adı ne?
İnek pamuk.
İnek Pamuk.
Bu da paneli dursun.
Evet.
Bak bu da böyle havada. Kapıda aşağı duruyor.
Tamam, dön bakalım. Burada başka bir hayvan daha var. Bu ne?
Şurada. Ay.
Evet, su aygırı.
Düştüm.
Ay, düştü benim oğluşum. Peki. Burada bir şey varmış, değişik bir şey. Dur bir dakika bakalım. Bu ne ya?
Ha, ha, geleceğim.
Gergedan, evet.
Burada çağrı yerine dursun.
Burada da bir tane ne var?
Köpek.
Dedektif köpek, evet.
Ha? Dedim köpek.
Dedektif.
Dedim
Peki bu da ne ola? Bu ne anneciğim?
Dedi.
Bu daha çok civcivden daha çok ördeğe benziyor anneciğim.
Ha?
Ördeğe benziyor.
Anne bu ayak yokmuş.
Ayağı yok mu? Durur o anneciğim. Böyle durmuyor mu? Durdu.
Durdu.
Bu ördeği de koyalım böyle.
Anne baba da dursun.
Ay, burada çok tatlı bir şey var. Bu ne?
Şimdi.
Efendim?
Şimdi.
Kuş o, kuş.
Kuş.
Peki bu ne?
Ayşen.
Ayşen.
Burada annene dursun. Ha. Daha bitmedi daha.
Wow. Daha bitmedi. Bu ne ya?
İlk. Bu nasıl doğmuyor?
Geyik. Durmuyor mu? O da mı durmuyor? Tamam. Ayakları bazılarının bozulmuş sanırım anneciğim.
Bu yatışacak.
Tamam. Bu ne?
Bilmiyorum.
O muydu?
Hı?
Onun adı neydi ya? Susamuru.
Tamam.
Evet, susamuruydu anneciğim o.
Anne çok utanmıyor. Bu nasıl durmuyor?
Ah, dertli bir tane. Durmuyor mu? O da mı durmuyor? Durur anneciğim.
Duyuyor.
Burada dertli bir tane ne var?
Duyuyor. Bakayım bakayım daha bitti mi?
Bitmedi. Sen o şeye bak bakayım. O elindeki neydi senin?
Mama.
Dertli bir maymun var.
Bu nasıl duymuyor?
Bu ne ya?
Ayşe.
Aslan.
Burada bir şey de çok kadar küçük var.
Evet.
Daha bitti mi?
Bu ne? Bana bak, bana bana. Bu ne?
Film.
Fil.
Arkada bir şey var.
Bir tane daha var fil. Sarı fil var.
Anne bak arkadaşı buldum.
Tamam. He, arkadaşını mı buldun? Bu ne? Arkadaşı? Gergedan. Kırmızı bir gergedan.
Dededen. Kırmızı yerden.
Sarı fil, kırmızı gergedan.
Kırmızı yerden.
Peki bu ne?
Anne yerine dursun.
Efendim?
Anne bir sana anne yerine dursun.
Tamam, annesinin yanında dursun, evet.
Nasıl duracak?
Durmuyorsa yatır anneciğim.
Getireceğim. Dursun.
Peki bu ne anneciğim?
Efendim.
Bu ne anneciğim?
Efendim. Papa.
Evet, yeşil zürafa.
İşi yapar.
Bu ne anneciğim?
Sevdiğiniz.
Bir sürü dinozorumuz varmış ya. Burada da değişik değişik dinozorlar var.
Çok daha bitti mi?
Hayır, daha bitmedi.
Daha bitmedi. Bu da çok güzel de anne dur. Anne götür yani. Ay.
<laughs>
Ne yapıyor?
Seni öptü. <laughs> Evet.
Öptü. Hadi öptü seni.
Beni de öptü.
Öptü.
Teşekkür ederim.
Hadi gidiyoruz.
Elindeki dinozora da bakabilir miyim şuna? Wow.
Bu dişi
Bunlar T-Rex mi acaba?
tek.
T-Rex.
Bu da yatak bu da.
Ne o?
Bu anneye ne diyorsun?
Gergedan mı o?
Bu giyik. Bu tek.
Ay, burada çok şeker bir şey var. Bu ne?
Da bitti mi?
Daha bitmedi. Bu ne anneciğim?
Bak bu da tek.
Bu ne?
Tavşan.
Evet.
Bu da nasıl doyuyor? Nasıl doyacak anne?
Bilmiyorum ki. Ay, bu ne ya?
Köpek.
Köpek, evet.
Çok tatlı.
Çok tatlı.
Ama çok tatlı. Çok seviyor köpek. Nerede köpek?
Marketten almıştık sanırım.
Bu nasıl atladın?
Bu ne? Onu da marketten almışızdır anneciğim.
Anladım.
Anne.
Peki peki. De bitti mi?
O ne anneciğim?
Şey, kuş. Anne ne diyorsun?
Bunun aynısından vardı sanırım.
Ha?
Ha, bunun aynısından var değil mi? Evet, arkada görünüyor şurada.
Annesi nerede anne mumu?
Mamun orada anneciğim bak.
Ay çıktı.
Evet o. Burada da gözlük takan. Bu ne ya? Ben bilemedim bunu.
Ha?
Bu ne?
Gözlük.
Gözlük takan bir hayvan.
Bu nasıl oluyor?
Evet, bizim hayvanlarımız bu kadar arkadaşlar. Ahlas Ege hayvanları çok seviyor değil mi Ahlas Ege?
Bakın. Diyor.
Çok mu seviyorsun hayvanları anneciğim?
Çok diyor.
Başka hayvan almak ister misin?
Hı hı.
Ne alalım başka? Hayır, orada yok, gel gel.
İşte. Ne?
Gel buraya gel, yanıma gel. Sohbet ediyoruz seninle. Başka hangi hayvanlardan alalım? Buraya gel anneciğim yanıma. Hayvanlarının yanına geç.
Ha?
Sen göster hayvanlarını.
Şey.
Ne alalım? Hangi hayvandan almak istersin?
Bu beyaz.
Mesela at alalım mı?
Ha?
At alalım mı?
Hayır.
Almayalım. Koyun alalım mı?
Ne?
Koyun.
Hı hı.
Peki yengeç alalım mı?
Hı hı.
Ahtapot alalım mı?
Atapot. Hayır.
Hayır diyorsun. Peki balık alalım mı?
Hı hı.
Tamam.
Atayım.
Tamam, marketten bunlardan da alalım, tamam mı?
Arkadaşlar orada tabu dedi. Sonra hani sonra.
Tamam, oyuncaklar burada dursun, biz sonra alalım değil mi?
Atapot dursun havaya.
Hı hı.
Atapot burada bizi dursun.
Evet.
Atapot. Yiyecek. Yiyecek. Dövse papa. Atapot.
Ahtapot, yengeç, zürafa, yunus balığı.
Bizim bayı dövecek. Sonra bir soracağız. Bayı döveceğiz.
Tamam. Peki arkadaşlarına hoşça kal demek ister misin anneciğim?
Hadi hoşça kal.
Ama buraya geçip de demen gerekiyor.
Hadi hoşça kal.
Arkadaşlarına bir görüşürüz.
Görüşürüz.
Abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayalım.
Hoşça kalın.